Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün size yasuo nasıl oynanır göstermeye çalışacağım. Hemen girdiğimde ekranda göstereyim. Ölümcül tempo aldım. Geçen gün ona videosu atmıştım. bin like gelmiş. Çok teşekkür ederim destek olanlara. Bu videoda şimdiden iki bin like gelirse çok güzel olur. Bana bayağı bir destek olmuş olursunuz. Abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Destek olanlara da şimdiden teşekkür ederim. Şimdi yavaştan Yasuo'muza geçelim. Yasuo'yu birçok kişi biliyordur da ben yine anlatacağım. Benim en çok sevdiğim karakter Yasuo. Belki bilmeyenler vardır. Şu anda aldım bunu, biliyor musunuz? İlk kanı aldık. Güzel karakter ya. Hiçbir şey yapmadan kestim. Ben şimdi Katarina da üç yüz seksen k falan yani. Tasarımı tahmin edemedi büyük ihtimalle. Hazır base'e gitmişken artık Yasuo'dan bahsedeyim. İlk olarak pasifimizi anlatayım. Pasifimiz sayesinde hareket ettikçe yükler kazanıyoruz. Yük demeyelim biz bunun aslında, akış etkisi diyelim. Akış etkisi bize kalkan veriyor. Bu altımızdaki beyaz var, kalkan oluyor. Rakip bize ilk saldırı yaptığı zaman normal canımızdan gitmiyor bu hasar, kalkandan gidiyor. O yüzden kalkanınız varken rakiple savaşmaya çalışın. Pasifimizin ikinci bir özelliği ise üzerimizdeki kritik miktarını arttırıyor. En basitinden ben base'ten gelirken çeklik perini aldım. yüzde on beş kritik veriyor ama şu anda yüz otuz sekiz kritiğim var. Bu pasiften kaynaklanıyor. Yani kısaca pasifin olayı, iki tane eşya aldığımız zaman yüzde yüz kritiğimiz oluyor. Bunlar galiba salmayacaklar beni. Ben bir şey anlatmaya çalışıyorum. Bakın böyle şeyler yapmayın, olur mu? Gel buraya. Gel, flash'ını aldık. Hatta keseyim mi? Umarım ölmeyiz. Ölmedim ya. Çok iyi. Öğretici videoda yaşadığım en büyük sıkıntı, ben böyle bir şey anlatırken karşıdakilerin bir anda benim üstüme atlaması oluyor. Olmadı ya. Az önce mesela ben çok ince düşündüm. Yani altımızdaki bu beyaz var, tam şu kısma gelmişti. Fullenecekti. Bana kalkan gelecekti. Zaten Katarina üstüme atlayacağımı biliyordum. Atlamasını kalkandan giderecektim ama olmadı işte. Her neyse. Sıkıntı yok. Şu an iki birim. Ace'den gereken savaş çizgisi aldım. Bunları anlatacağım ama ilk önce yetenekleri anlatayım. En son pasif anlatmıştım. Q'muzdan bahsedeyim. Q'muzu gördünüz. Q'muz sayesinde böyle kılıcı saplayabiliyoruz. İki tane Q attıktan sonra üçüncü Q'muz hortum yapıyor. Hortumu da göstereyim. İki tane Q attım. Şu anda yük var. Böyle atarsanız birimler havaya kalkıyor. W'muz sayesinde duvar açabiliyoruz. Katarina'nın Q'sunu falan engelleyebiliyorum. Bakın hortumda böyle dürtebilirsiniz rakibi. Yine mi Lilia ya? Dibine girelim bunun. Hasarı almayalım. Şimdi altı level. Biraz sıkıntı olabilir derken bir dalalım bakalım. O kaçacak zaten. Katarina ultisini engelledim. Çok rahat kestim.
Bunu da kestim. Çok iyi oldu ya. dört bir olduk. İyi ki almışım Yasuo'yu. Bir tane kill'den sonra base'e gittim. En son W'dan atmıştım. Tek seferde anlatamadığım yetenekleri artık bitireyim. Emre ultim kaldı. E'miz sayesinde birimlerden, şampiyonlardan kayabiliyoruz. Tabi bunun bir süresi var. Bir kere attığımız zaman böyle üstüne işaret çıkıyor. O süre gitmeden kayamıyorsunuz. Rakiplere yaklaşmanızı sağlıyor. Az da olsa hasar vuruyorsunuz. Ve böyle E Q yaparsanız da havadayken kılıcı çeviriyorsunuz. Rakipler havaya kalkıp zıplayabiliyorlar. Ama bu zıplama olayı üçüncü Q'muzda geçerli oluyor. Yani normal bir şekilde E Q yaparsanız etraftakiler hasar alır. Yüz tekleyip yani iki tane Q attıktan sonra bu şekilde E Q yaparsanız birimler havaya kalkar. Son olarak ultimizden bahsedeyim. Ulti normal bir şekilde kullanamıyorsunuz. Yani şu anda aktif değil. Rakiplerin havaya kalkması lazım. Hortumla rakip havaya kaldırdıktan sonra ulti basarsanız rakibin yanında beliriyorsunuz. Ona hasar vuruyorsunuz. Ve zırhının yarısını yok sayıyorsunuz. Yani tank falan varsa en başta ulti atabilirsiniz. Kesmeniz daha kolay olur. İlla ki en sonunda atmayın. Hemen bizim jungle'a yardım edeyim. Katarina buraya hareketlendi. Aldık şu anda ya. W açtım. Hasarını engelledim.
Kim olduğunu
Bir de bunu da ulti basamadım çünkü görüş yoktu. Katarina'yı kestikten sonra base'e gittim. Fırtına biçen bitirdim. Artık da eşyadan bahsedeyim. Yone videosunda da fırtına biçen almıştım. Neden statik almadım merak edenler oluyor. Statik aldığımız zaman bütün minyonlara elektrik çarpıyor. E, minyonlar öldüğü için de Yasuo'da falan kayamıyoruz. Ama de böyle elimizi sürekli kayabiliyoruz zaten. Yakınlaşmamızı sağlıyor demiştim.
Duygulara
Katarina kule altında bekliyor. Dürtemeyeceğim onu. İkinci alacağım eşya da büyük ihtimalle kana susamış olacak. W bastık. Hasarını engelledik. Tur attım. Minyonlara zıplayacak. O zıplamadı.
Gücüm herkesin.
Gerçekten mi? Sen ne yapıyorsun böyle ya? Bunu da kestim. Katarina bilerek yemedim. İki tane kill'den sonra base'e gidip kana susamış aldım. Artık can çalmam çok fazla. Çok rahat bir iki atabilirim. Hata yapmazsam büyük ihtimalle kesemeyecekler. Katarina'mız büyük ihtimalle kaçacak. Şöyle bir yaklaşmaya çalışıyorum.
Yasuo
Flash attım, E Q yaptım. Bir kere vurdum, ultiye bastım ve Q attım, kestim. Yasuo'yu bu şekilde dalarsanız büyük ihtimalle çoğu kişiyi kesersiniz. Bunu da alalım şöyle, buradan kayalım. Kasmış bir Yasuo'yu birebir de kesmek gerçekten çok zor. Hem hareketli şampiyon, kritik falan vuruyor. Kayıyor falan, kaçılmıyor da.
Havalı bir sözlük san.
Ve Katarina'da flash yoktu, o yüzden kaçamadı. Mid'deki farmları aldığım için de hemen karşı ormana girdim. Yasuo oynarken böyle boş durmayın. Yardım et bakayım bana bir. Mavi de alırsam çok güzel olacak. Ama da mavi benim işime yaramıyor. Sırf karşı jungle almasın diye alıyorum.
Gideceğim yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Aa, flash attı. E Q yaptım ben. Faillendim. Beni duvara vurdu. Sıkıntı yok bence. Bir görünmez olsana. Üstümüze atlayabilir.
Yordu biri Yasuo bal.
Atlayacak büyük ihtimalle. Ulti bastım. Ben kesti beni. Bu sefer oynayamadım. Az önceki ölümüm bana göre biraz garipti. Hiçbir şey yapamadım.
Bu kılıç senin harcın
Tamam, aldım bunu. Kaçamadı. Bunu alabilecek miyiz? Yok, alamadık ya. Bilerek buradaki çalıya pustum. İlla ki birileri gelecek. Milyonlar falan var. Bunları almak isteyeceklerdir. Tamam, Zyra'yı gördük. E şuradan yaklaşıyorum.
Kılıcım daha ağır.
Buna kaydım. Milyondan kaydım. Normal saldırımla kesiyorum. Az önce daha fazla zorlamadan base'e gittim çünkü üstüme çok fazla altın vardı. Ve ebedi kılıç aldım. Artık ebedi kılıç sayesinde kritik vuruş hasarım arttı. Daha fazla vurabileceğim. Belki ölümleri çok daha kolay olur.
Kılıcım
Bilerek ormana geldim Q'mu stacklemek için. Flash'ım var.
buradan hemen gönderildi.
Belki combo falan yaparım. Bu şekilde. Ama ulti basamadık. Sıkıntı değil. Kestim en azından ya. E Q flash yaptım orada. Rakipler arabaya kalktı. Güzel de hasar çıkardım. Ulti basamamıştım çünkü sersemlemiştim. Şimdi bir keselim. Bakın hortumu kaçırdım. Kesemedim. Bir kere vurduk. Ulti bastık. Bunu da kestik. Bitti. Benim gibi şampiyonlara karşı E Q yaptıktan sonra W açmaya çalışın ki sizi geri fırlatamasınlar. Ultim kaç saniye diyor? Ultim yirmi üç saniye. Oyun sonlarında böyle yani çok erken geliyor. Yine üzerimde çok fazla altın olduğu için base atmak zorunda kaldım. Bu sefer aklın sonu aldım. Bayağı bir saldırı hızı veriyor ve normal saldırılarım seksen büyü hasarı vurabiliyor. Can hareket hızı kazanabiliyorum. Fırtına can hareket hızı veriyor. Yani bir anda bayağı hızlanacağım. Benden kaçamayacaklar gibi. Şimdi son eşya olarak da Randuin'e gideceğim. Randuin almamdaki sebep de karşıda Vayne'le Xayah var. Kritik kasmışlar.
Yıkıma giden yol karanlığından daha
Daha doğrusu kritik kasıyorlar gibi. Randuin'de kritik hasarını azaltıyor. Bir de aktifi de yavaşlatıyor. Rakiplerin dibine E Q'la girdikten sonra Randuin basarsam kaçamazlar kısaca. Buraya takla atacak. Buraya atmadı ya. Hortum birazcık daha uzun olsaydı tutarmış. Ulti bastım. Bunu aradan çıkardım. Öldük ama yapacak bir şey yok ya. İlya bayağı fazla vuruyor. yüz on iki bir direnci bile kurtarmadı. Oyun uzadığı için ben Xayah'la Vayne sıkıntı olacak zannettim. Ama işte öyle olacak gibi durmuyor.
Cemli olmak benim için.
Tabii keseyim.
Gerçekten mi? Öldüm. Olmadı ya. Lux'ın ultisi Vayne'e gitse çok güzel olacaktı. Ölmeyecektim. Biraz ölmeye başladım da sıkıntı değil gibi çünkü en azından bir kişi alıp da ölüyorum. Bu sefer de Randuin'i bitirdim. Az önce mesela Randuin'im olsaydı aktifini kullanacaktım. Hem beni geriye fırlatmıştı. Çok işe yaramayacaktı. Yavaşlayacaktı yani. Yine girip kesebilecektim. Minyonların gelmesi gerekiyor. Kere vurduk. Ulti bastık. Ama olamaz ya. Duvarı vurmasa var ya Vayne'i kesecektim. Oradan Zyra'ya kayacaktım. Onu da kesecektim. Bu sefer fight'e girmek istemedim. Full H P olduğum için de Baron denemek istedim ama arkada Lilia var. Bunu yer misin be? Hemen ulti basalım. Tamam, aradan çıkardım. Vayne bu sefer alamazsın beni. Buradan çıkmak lazım. Ya ben yine öldüm ya. Az önce ben öldüğüm zaman bizim takımdakiler birazcık Garen'e flame attılar. Ben kastım için normalde böyle önden yakalanmamam gerekiyor. Daha doğrusu benim girmemem gerekiyor. Hani Garen'in ölümünden tanklaması lazım ki oyalasın. Ben de arkadan kayıp da keseyim adamları ama o da kaçtığı için rakipler bir anda bana yönleniyorlar. Ben de kaçamıyorum zaten, Yasuo'yum. Baron güçlendirmesi olduğu için toptan ittirmek istiyorum. Bizimkiler de middeler. Ben bayağı bir yarabilirim. Bizimkiler devam etsinler. Garen base atıyor. Haritaya bakma. Oyun takibi yok. O yüzden böyle oluyor. Şimdi Xayah geldi. Zarya da var. Keser miyim? Bak yine aynısı oldu. Duvara vurdu görüyorsunuz değil mi? Yapacak bir şeyim kalmadı. Az önce ölmem aslında bir yönden güzel oldu. Ben kendimi feda ettim. Bizimkiler de umarım oyunu bitireceklerdi. Zeri geriye çıktı.
Kılıcım her
Hadi Garen bitirirsin ya. At ki onu bitir. Tamam çok iyi. Gereksizler ölmeye başlamıştım. İyi ki bitti. Geçen oyun sardığı için bir maç daha gireyim dedim de bu sefer beni top lane'e attı. Topta Yasuo'yu göstereyim dedim. Bayağı bir zor olacak çünkü karşımda Jax var. Bir de bir de kesmem çok zor. Jax E'sini açtıktan sonra normal saldırı yapamıyoruz. Yani direkt counter'lı oyun başında kesebilirsem keseceğim.
öleceksin.
Bir kapışmak istiyorum ben bununla. Ne açtı acaba? Ne açtın ya? Al işte E'sini açmış. Şu anda kestim. Tutuştur attım. Tutuşturu farkından aldım. Bir Q atayım. Güzel, ilk kanı almış olduk. Çok iyi. Zaten bir levelde kesemeseydim daha sonra kesemeyecektim. O yüzden direkt ölümüne kapıştım.
Bu yolda
Hemen base'e gidip iki tane hançer aldım. Ben saldırı hızım çok daha fazla. Sadece kapışsam mı ki? Aç bakayım E'ni. Bu şekilde beni counterlıyor. Uzun süre kapıştığımız zaman alıyor ya.
Vurabildiğim kadar vuruyorum. Çok uzun süre kapışmıyorum. Fark etmişsinizdir. Kha'Zix de geldi.
Çok oldu.
Bu zıplar. O yüzden bir hortum atalım. Aa, zıpladı. Hadi kule. Saldırı hızı farkından aldım. Az daha gidecektim. Bu sefer Jax zıplarsa alır beni. Uzaktan Q'yu stackleyelim. Hortum yapalım yani. Bu sefer bunu da aldım. Şöyle keseyim. Güzel kastım.
Daha var.
Bayağı iyi oldu. Buradaki minyonları da kaçırdı. Çok fazla vakit kaybetmeden yeniden base'e gittim. Bu sefer savaş çizmesi aldım. Bir de çeklik perini aldım. Yasuo saldırısı kastığımız zaman Q'muzun bekleme süresi azalıyor. Bunu söyledim mi bilmiyorum. Geçenki maçta belki söylememişimdir. Anda Q'm daha çabuk gelecek.
Tek kılıç, tek amaç.
Geriye çıkıyoruz. Yakınlaşıyorum. Bir kere vurdum. Ulti bastım. Tutuşturu saldım. Minyondan E Q yaptım. Hasar aldı. Çok rahat kestim. Yeniden buraya ittireceğim ki minyonları kaçırsın. Bu maçta çok önde olduğum için geçenki maçta olduğu gibi fırtına biçene gideceğim.
Benim için
Bana S S veriliyor. Birisi mi gelecek? Alt tarafı wardladım ben. Jax çok pasif duruyor. Yanda üstüme gelirse demek ki birisi var demektir. Hmm, Ekko varmış. Hadi dene bakalım. Ben kayalım. Almıyoruz çünkü Jax var.
hoşuma giden yok.
Ne oldu? Ben bunu aldım. E Q yaptık. Ultisi var. Bunu da alacağım. Buradan bir yere kaçamayacağını kendisi de biliyor. <laughs> Artık bana gelmez, çok kastım. Önceden temposu teklendiği zaman Yasuo inanılmaz hızlı vurmaya başlıyor. Bir de saldırı menzili de kazanıyor. O yüzden kaçamıyorlar. Base'e gidip geldim. Fırtına biçen bitirdim. Bu sefer mid'deyim. Top kulesini açtım çünkü. Artık buradaki kuleyi de açmak lazım. Zaten amacımız oyun kazanmak. Skor oynamıyorum. Skorum kendi kendine oldu. İstesem bu skorda olmam. Hasar çıkarmadık mı? Öl bakayım Ekko. Aa, tutturamadım, ben öldüm. Yaptığıma bakar mısınız? Ne gerek vardı? Normalde ben öldükten sonra pişman olmam da az önce bir pişmanlığım vardı. Tutuşturumu salmadım. Rakibin canı iki diye. Her türlü keserim sandım. Keşke salsaymışım. Birisinin canı on kalsa bile siz salın. Benim gibi yapmayın yani. Garantisi olmuyor bu işlerin. Ben da öldüm mesela çünkü W'm açık değildi. Dakikadan sonra benim acilen W'mu açmam gerekiyor. Yoksa sıkıntı olacak. Fight'larda her türlü öleceğim. Ya bana geliyorlar. Yine mi öldük? Nerede bu ya? Master dal onlara, korkma.
Kestin Kha'Zix'i. Hedef bunu almak. Master alacak ki. Ben alsam nasıl olur? Çok iyi. Bedava kili aldık. Hemen bota gidelim buradan. Şimdi hazır W'mu açmışken de ufak bir bilgi vereyim. W'muz en baştayken çok küçük bir alan oluyor. W geliştirdiğimiz zaman bu genişlik de artıyor.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğunu anlamına gelmez.
Takım savaştığında çok daha fazla kişiyi koruyabiliyorsunuz yani.
Ve giden yolu
Normalde bot kulesini açacaktım. Bayağı bir geriye çıkmak zorunda kaldım. Ne yapıyorsunuz siz böyle? Birlikleri varmış bunların ya. Bunu nasıl alacağız? Kha'Zix de şu anda burada. Ben bırakayım bunu, bir hortum atayım bakalım yiyecek mi?
geçen gün daha
Yemedi. Bot kulesini açtıktan sonra base'e gidip ebedi kılıcı bitirdim. Şu andaki hasarım maksimum seviyede. Al işte. Tek yedim. Ne kadar kasarsak kasalım karşı takımda kitle kontrol varsa Jax gibi şampiyonlar fight'te bizi bitiriyorlar. Aldım bu sefer. Kaçamadı. Bence burayı oynadım gibi. Güzel yere attım hortumu. Yoksa kesemezdim. Bizimkiler midde fight'e girmişken benim acilen şu kuleyi açmam lazım. Ekko doğdu. İnhibitor açsam benim için yeterli. Hatta ölsem bile sıkıntı yok. Şu anda öldüm zaten. Jax'ten kaçamayız. Oyun sonu yok ediyor beni. Öldükten sonra fark ettim de bizim Xayah A F K kalmış. Tam zamanında gitmiş bir de.
Dikenimle veda.
Umarım geri gelir, yoksa kazanmak çok zor olacak. Çünkü ben Yasuo'yum. Böyle Jax gibi bir şampiyon olsam tek başıma bir uç tutarım da. Karakterimizin özellikleri kısıtlı yani, hareket edemeyince ölüyoruz zaten. Şu anda acaba bana da alacak mı? Devirde kesebilir. Üçlük kuvvetlerini almış. Artık dalmak istemiyorum ona.
Öleceksin.
Ben tek başına değilmiş.
Abartmayacağım.
Kha'Zix falan da varmış. Deneyeceksin değil mi? Sen niye bana tek başına gelmiyorsun ya? Arkana illaki birilerini getiriyorsun. Hmm, ben güzel faillendim. E iki flash denedim. Hiçbir işe yaramadı da Jax'i aldık. Normalde ben bu komboya alışkınım ama bu sefer flash'ımı hesaplayamadım. Yani menzil yetmedi, biraz kötü oldu. Yapacak bir şey yok artık, olan oldu. Amacım oyun kazanmaktı. Benim base atması lazım. Şimdi buraya sadece Kha'Zix gelebilir. Jax'ın doğmasına on beş saniye var. Bunu yer misin? yedi. Atlar mısın? İnhibitor gitti ya. Jax'ın doğmasına da beş saniye var. Hemen bunu açmam gerekiyor. Sen niye böyle bir şey yaptın? Kesebileceğini sandı galiba. Jax'e güvenmiş. Şu anda Jax beni alır. Kaçamam. Bir dakika, nasıl? Oha. Nasıl oldu bu?
Anasını sağ olsun bayağı can çaldım. Ekko base satıyor ya. Normalde oyunu bitirirdim şu anda. Hemen canımı fullemem lazım. Daha fazla zorlamayalım bence, yoksa Ekko alacak. Olmadı, M F aldım. Dakikadan sonra on kere ölsem bile kazanmak için çaba alacağım. Tek başıma benim bir şeyler yapmam lazım. Zaten yoksa oyun gidecek. Gel buraya. Çok iyi oldu ya. Hemen şu baronu açmam lazım. Master Bot'tan bitirmeye çalış. Jax geldi. Öldüm. Arkada da Pyke varmış. Yapacak bir şey yok. Maç gittikçe zorlaşıyor. Yeniden baron kısmına geldik. Bu sefer bizim takımı ikna ettim. Yardıma geldiler. Hemen şunu bir alalım. Sonra topa çıkacağım. Bakalım inhibitör açabilecek miyim? Jax'i botta gördüm. İnhibitör açsam benim için yeterli. Kimse fark etmedi. Tamamdır, açtım. Milyonları da almak lazım. Oyun biter mi sizce? Tek bu kule vardı. Pyke'ı gördüm, gelecek şimdi. Aldım. Tek yemesem Kha'Zix'i keserdim. Çok rahat da oyunu bitirebilirdim. Tek başıma bir şekilde taşımaya çalışıyorum. Bizim takımda birazcık yardımcı olsa aslında alacağız oyunu ya. Tamam, ulti basmaya gerek yok. Şunu bir alalım. Bu kadar basit. Da oyunu bitirmeye gidelim ya. Bitti şu anda yani.
Her geçen gün daha ağır.
Artık bence kazanırız zaten, sadece merkezleri vardı. Kha'Zix'in suikastçı görevinde oynuyor. Arkadan bizimkileri kesmeye çalışıyor. Tutuştura attım. Olmadı. Bizim Swain'in ne yaptığını anlamadım. Şu tarafa gidip öldü biliyor musunuz? Bilerek mi yaptı bilmiyorum. Taşımak gerçekten çok zor ya. Karşı takım bu kadar kasmasa taşırdık ama. Tam geriye çıkalım. Bak Kha'Zix var. Merkeze gidip karışım alayım benim. Master gitti daldı, o da öldü. Kötü şu anda biliyor musunuz? Tamam ki ben bunları.
Tamam öldü. Sonunda ya. İyi ki bitmedi oyun. Tek bir merkez kulesi kaldı. Mid'den bitiririz diye düşündüm. Vayne kırmızı tarafına gitti. Onu kestiler aradayken. Nerede bu ya? Ultimi yer misin? Kesmiş olabilirim. Kestim bunu da. Şu anda bitirmeye gitmem lazım. Bas ultiye bitirelim o zaman. Acıma hiç. Tamam bitti ya. Çok iyi. İyi ki geldi. Sonunda Master sağ olsun iki bitirebildik. altmış dört k hasar vurmuşum. İki oyunda da size yasuo nasıl oynamanız gerektiğini elimden gelince göstermeye çalıştım. Herkese bir faydam olduysa bana destek olmak isterseniz alttan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?